Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bu videoda Legion Class Hall sistemine kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayın. Şik şak şok. Hadi bakayım, böyle seri giriş bundan sonra. Efendim, önceki videonun sonunda ne olmuştu? Bizim Priest'le görevini alamamıştık. Bunun nedenini buldum. Önce dedim pre-patch görevini mi yapmak gerekiyor? Şuradaki şu Harbinger görevi. Onunla alakalı değilmiş. 10-15 dakika sürdü. Onu da yaptım. Ama onunla açılmadı. Dedim niye açılmıyor? İnternette aradım taradım. Bulamadım bir türlü. Yolu da şuymuş. Görevlerimizde War Within başlangıcını yapmadıysanız Legion eski halinde kalıyormuş. Böyle saçma sapan bir bug. Yani öyle çözdüm işi. Şurada bir tane scroll var. O görev üstünüzdeyse. Buna bastığınızda <laughs> nefesim gitti. Buna bastığınızda efendim sizi buraya atıyor. Burada troll abi diyor ki selamünaleyküm kardeşim, hoş geldin. Aleyküm selam diyoruz. Burada daha önce bu görevi yaptıysanız atlama seçeneği var. Ben yaptığım için atlıyorum. Zıbam diye bizi Dornogal'a atıyor bu görev. Sonrasında ne oluyor peki? Bilmiyorum. Blizzard'ın kafasındaki taşlar yerine oturuyor galiba ve böylelikle o görevimiz açılıyor. Bundan nasıl anlayacağız şimdi? Bakalım, şik şak şok hemen şuradan Toy Box'tan. Eğer açtıysanız daha önce Dalaran'a gidebiliyorsunuz. Ben gidemedim. Toy olmasına rağmen. Neden? Çünkü daha önce Dalaran'a bir kere gitmiş olması gerekiyor Char'ın. Bunu da nasıl yapıyorduk? Zaten önceki videolarda göstermiştim. O yüzden burayı durduruyorum. Evet efendim, Dalaran semalarına gelmiş bulunmaktayız. Dalaran'a giriş yapmak üzereyiz. Evet, Dalaran'a geldik. Ne olmuştu önceki geldiğimizde? Hiçbir şey olmamıştı. Bu sefer geldiğimizde ne oldu? Gene hiçbir şey olmadı. Peki nasıl başlayacağız bu göreve? Aha, habercimiz geldi. Ne oldu kardeşim? Bakın üzeri zaten Legendary görevi başlangıcı. Fareden de görüyorsunuz. Burada ne diyor? Before the Storm. Bu adamla konuş diyor. Böyle mesela bu char Monk. Monk'ta da böyle başlıyor görev başlangıcı. Priest'te de aynı şekilde oldu. Yanıma bir tane lapacı geldi koştu. Abi abi yetiş yetiş dedi. Öylelikle gitmiş olduk. Buna şimdi nasıl diyor? Dalaran portalı var diyor bunun. Ben Dalaran portalı görmüyorum. O yüzden Zen Pilgrimage diyor. Neredeydi bunun bu skill'i? Kullanmayalı yıllar oldu. Monk'u da bayağıdır oynamadığım için nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ben o skill'ini almadım mı acaba? Zen Pilgrimage. Aha da burada. Şunu bir skill barımıza koyalım. Şöyle uçalım. Aha da böyle teleportla gidiyormuş bu class hall'una. Monk'u hiç yapmamıştım bile. Bunları da vakit olursa arada boşluklarda yapmayı planlıyorum. Öbür char'larda hep yapılı olduğu için dedim bununla bir göstereyim.
Bununla da geldik. Heh, let's begin falan diyor. Şimdi bu bizi senaryoya sokmuş. Kardeşim, beni senaryoyla hiç uğraştırma. <laughs> Sal beni, dur bakayım, dur dur. Evet efendim, logout'umuzu attık. Şimdi aşama aşama olan char'ları göstereceğim. Önce Warrior'ıma geçeceğim. Bunda Class Hall görevlerini yeni başlattım. Yeni başladığınızda neler olacak? Biraz daha geliştiğinde neler olacak? En son aşamaya geldiğinizde neler olacak şeklinde uygulamalı göstereceğim. Rehberler üzerinde çünkü çok soyut kaldığını fark ettim. Bayağı bir bakındım ama hem güncel rehber yok hem şey böyle saçma sapan. Dedim o yüzden. Şimdi Warrior da buraya yeni giriş yaptı. O giriş görevi vardı ya Monk'un. Warrior'ın da aynısı vardı. 2-3 dakika sürdü. Bittikten sonra geldik buraya. Başka bir yere daha gönderiyordu. Dedim bir dur. Orada bir dur dayı. Bunun da şimdi Quartermaster var. Bu dayı da bir sürü şey satıyor. Hep diyordum ya size class transmogları vardı diye. Onları burada bir göstereyim. Mesela geldim, bu selamünaleyküm dedi. Bana bu kafalığı verdi. Sonrasında şöyle şöyle bütün set parçalarını açtığınızda şöyle bir transmog seti var Warrior'ın. Mesela. Şöyle iyice zoom çekeyim. Döndür abim. Mesela. Böyle bir mog seti var. Peki bunlar nasıl açılıyor? Şimdi bunları gösterirken size de anlatmış olayım. 6 tane şampiyon al diyor. Order Hall'un için şampiyon ne? Buna birazdan değineceğiz. Nightfallen'la Honored ol. Nightfallen Legion'daki bir tane Reputation. Burada ne diyor? 8 tane Legion Dungeon'ın son boss'unu kes diyor. Olur abim, kestik. Complete your Class Order Campaign diyor. Yani Class Hall Quest Line'ını bitir diyor. Görevlerini bitir diyor. 2 tane Broken Isle Reputation ile Revered ol. Ben Broken Isle'ı zaten size anlatmıştım. Neydi Broken Isle? Buranın tamamının adı Broken Isles. Burada iki tane Faction'la iki tane Reputation yeriyle Revered ol. En üstün bir altı yani. Burada ne diyor? Bütün artifactlerini topla diyor. Class'ların için diyor. 3 tane var mesela Warrior'da. Üçünü de al diyor. Burada da Nightfallen'la Exalted ol diyor. Bunları yaptığınızda bütün mog setini açabiliyorsunuz. E peki geri kalanları nerede? Şimdi şuradan bir bakalım. Bu hangi görevlerini yapmış? Gördüğünüz üzere hiçbir şeyini yapmamış henüz. Daha bunun başında. Battle Lord Campaign'in daha dördüncü görevinde. Asıl bundan sonra açılıyor dalgalar. Warrior da böyle. Hiçbir şeyini yapmamış vaziyette. Şimdi biraz daha yapmışına geçelim efendim. Benim Warlock'a. Zamanında biraz uğraşmıştım. Class Mount'unu açınca bırakmıştım. Class Mount için her şeyi yapmak gerekmiyordu çünkü. Benim asıl peşinde olduğum şey Mount'uydu Warlock için. Bir de o aralar Şaman'ı mainlediğim için Warlock'u birazcık geri plana atmıştım. Eski main'im olmasına rağmen. Dedim hacı sen bir dur. Warlock'un girişi de Dalaran'da kanalizasyonda kardeşim. Warlock'u niye böyle yaptınız? Şurada haritada gözüküyor. Şöyle. Buraya geliyorsunuz. Şunu da geri çek kardeşim. Buradan geldik. Girdik içeriye.
Peki bizleri neler bekliyor? Önce bir class mount'uma bir bineyim. Efendim. Şöyle epic bir mount veriyor. Leziz o. Haritayı açtık. Harita üzerinde hiçbir ikon yok. Neden yok hiçbir fikrim yok. Ben de çoğu yeri hatırlamıyordum. Minimap'ten baka baka buldum yolumu diyebilirim. Şimdi burada bir tane teyze var maşallah. Buna geldik. Tıkladık mesela. Recruit dediğimiz muhabbet vardı ya. Buradan abla seninle konuşmak için illa yanmam mı gerekiyor benim? Yanmadan konuşamıyoruz mu canım? İlla yanacağız. Okey. Buradan mesela Wild Imp yaptırabiliyoruz. Bunlar ne işe yarıyor? Yukarıda şöyle bir sürü şey var. Grup grup eleman var. Bunlar ne işe yarıyor? Görev yeri var. Class Hall görevleri. Bu bazı campaign görevlerini ilerletmek için zorunluydu. Belli başlı süreler gerektiriyor. Warlords of Draenor tarzı expansion'ları oynayanlar bilir. Garrison order'ları vardı orada da aynı şekilde. Bunun da burada böyle bir masası var. Birazcık görevlerde ilerlediğinizde açılacak. Burada böyle görevler var. Burada campaign için gerekenlerin başında şurada ünlem oluyor. Sarı bir ünlem oluyor. Onları yapmadan ilerlemiyor gibi bir sistemi var. Follower'lar topluyorsunuz. Bunların item level'larının çok bir önemi kaldığını düşünmüyorum. Belki görevler için gerekiyordur. Bunların eşyaları da görev yaptıkça geliyordu. Böyle değişik bir sistemdi ama şu an zaten artık expansion geçtiği için campaign'i yetirecek kadar yapsanız yeter diye düşünüyorum. Burada gene Recruiter var. Bu Order Resource'lar nereden düşüyor? Hemen o soruyu da cevaplayalım. Her yerde Order Resources yazıyor. Şu muydu? Değildi. Bu muydu? Değildi. Neredeydi lan bu? Şurada bir yere açmıştım ben onu. <laughs> Bulamıyorum. Allah'a bütün videoların spoilerını da vermiş olduk buradan. Dur bakayım. Şuradan şöyle açalım o zaman. Order Resources'ı. Müthiş hazırlık değil mi? Güya koymuştum ama kapamışım herhalde sonra. Nerelerden kazanılır? Bunların Legion map'lerinde sadece campaign'i yaptıkça, haritadaki hazineleri topladıkça, rare kestikçe, World Quest vesaire bunları yaptıkça bundan geliyor. Zaten deli gibi geliyor bundan. Gidip öküz gibi grindlamanıza gerek yok Shadowlands şeyleri gibi. Bayağı rahat geliyordu diye hatırlıyorum. Sonrasında bir de bu Class Hall'un şey sistemi var. Upgrade muhabbeti. Bunlar için de şey gerekiyor. Resource. Böyle upgrade'leyebiliyorsunuz Class Hall'unuzu. Ha diyeceğiniz ne işimize yarayacak? Çoğu zaten artık expansion dışı kaldı. Bunları yani sırf achievement'ını almak için yapabilirsiniz. Buradaki grind'ınızı biraz daha kolaylaştırmak için alabilirsiniz. Başka da bilmiyorum yani çünkü verdiği her şey Legion'a özgü şeyleri güçlendiriyor. Şu anki içerikleri güçlendirmiyor ama aklınızda bulunsun. Şurada mesela lore kitabı var. Burada deli gibi lore veriyor. Topladığınız şeylerle alakalı. Artifact silahlarıyla alakalı. Onlar da güzeldir, okumanızı tavsiye ederim. <laughs> Mesela buradaki görevim hala duruyor. Gelin bir Warlock'a bakalım şimdi. Burada bir sürü insan gelmiş. Warrior'ınki mesela bomboştu. Bununki dop dolu. Bu ne aşamada?
Legion dedik. Bu mesela Warlock giriş görevlerini, Champion Quest'ini, Mount görevini bitirmiş. Ancak Artifact'lerde Demo ile Destro'nunkini almışım. Affliction'ınkini <laughs> aman demişim daha ilk görevinde. Ayrıyetten Balance of Power görevi de bitmemiş. Dediğim gibi Balance of Power görev serisi de ayrı bir görünüşünü açıyordu. Aklınızda bulunsun. Şöyle L'ye bastığınızda zaten Order Hall kısmında ve Artifact kısmında bu Legion'la alakalı görevlerinizi görebilirsiniz. Hangileri var üstünüzde, hangileri yok. Bulamadıklarınızda dediğim gibi BTW Quest'ten gidip açıp bakabilirsiniz. Dur bakayım. Hop, bir oradayım bir buradayım efendim. Geçtim şamanıma. Son dokunuşları da yapıp bu videoyu bitireceğim çünkü. Bir sonraki konuyla bunu birleştirirsem video yarım saati geçer. Efendim şimdi şamanın bütün class hall şeyleri bitmiş vaziyette. Buradan da bir iki şey göstereceğim. Mesela burada şöyle rare görevler var. Bunların üzerine geldiğinizde, gerçi üstüne gelmenize de gerek yok. Direkt olarak şurada Antorus the Burning Throne diyor mesela, bu raid görevi. Bunu bitirtip adamlarınızı atıp üstüne şöyle şik şak şok koyuyorsunuz. Bunun add-on'u vardı bir tane. Hatırlarsam adını açıklama kısmına bırakırım. Şu anda hatırlamıyorum. Şunları, şu özelliklerini, şu yanındaki şeyleri şu aşağıyla uyuşturmanız gerekiyor %100 şans yapmak için. Gibi gibi özellikleri vardı. Şu yukarıya mesela bir tane Chain Lightning'ci lazım diyor. Bir de ne gerekiyordu? Vallahi hatırlamıyorum. Çünkü zaten zamanında yaparken de biz yapmıyorduk. Şurada bir tane tuş oluyordu add-on yüklüyken. Otomatik atıyordu buraya. Bir de şurada süresi var. Mesela 13 saat sürüyor diyor görev. Böyle böyle bu görevleri yapıp bunların da şeylerini yapabilirsiniz. Mesela Tomb of Sargeras için de var. Aynı şekilde. Bunların ne olayı var? Ayrı bir görev açıyor. Ayrıyetten achievement'ı var. Aklınızda bulunsun. Ondan sonracığıma efendim buradaki kalabalık zaten diyorum ya, yaptıkça siz o görevleri ilerlettikçe açılacak. Millet gelecek, onlar yeni görevler verecek falan. Lore yönünden mükemmel olay. Çünkü harbi yani class'a bu kadar özenen başka bir expansion yoktu. Keşke bir tane daha böyle expansion gelse dedirtiyor ama nerede? Yani bilmiyorum. Blizzard'ın aklı çok başka yerlerde. Gidiyor 90 dolarlık mount'a uğraşıyor anca. Şerefsizler. Class Hall görevlerini de yakında paralı yapar bunlar benden demese. Ay ay. Şurada mesela ayrı daily görevler oluyordu vesaire vesaire. Bunları yaptıkça ayrıyetten güçleniyorsunuz. Şimdi bir şeye daha değineceğim. Demiştim ya. Diyelim ki class'ınızın 3 tane spec'i var. Bunların ayrı ayrı silahları var. İlk başta göreve başladığınızda şu görev serisine, efendim bana şurayı yükle ya, uğraştırma beni.
İlk başladığınızda bu ilk görevlerde ilk silahınızı seçiyorsunuz ve onu açıyorsunuz. Sonrasında o silahı elinize aldığınızda diğer şeyleri açmak için de haritaya geliyorsunuz. Gene Legion'da yanınıza ya bir lavuk koşuyor geliyor. Diyor abi abi silah var abi görev var. Ya ondan görev alıyorsunuz ya da bu haritanın üzerinde o videonun başında gösterdiğim gibi sarı, turuncu. Sarı ne oğlum? Turuncu şekilli ünlem işaretleri oluyor. Onlardan gidip yan speklerinizin silah görevlerini başlatıyorsunuz. Hepsini aynı anda alamıyorsunuz diye biliyorum eğer değişmediyse. Hiçbir char'ımda deneyemedim çünkü. Ya hepsi bitmiş ya hiçbiri başlamamış. Ya da son bir tanesi kalmış vaziyette char'larımda. Dolayısıyla bunu bilgisini bu videoda veremeyeceğim. İnternetten de baktım az önce bulamadım. Ama da dediğim gibi hep birini yaptıktan sonra öbürü açılacak şekilde. Hani o ana görev serisi. Yani şunu şuradaki şu campaign'i ilerlettikçe açılacak. Bunlar da o görevleri ilerlettikçe açılıyor. Ara şeylerini söylemiyorum çünkü şu anki expansion durumunda aradaki şeylerin hepsi kalkmış vaziyette bariyerlerin. Sadece sanırsam şu Balance of Power için ve şunun için miydi? Hangisiydi? Şunun içindi galiba. Bir reputation gerekliliği var. Şu Broken Shore'da gelmiş o seri çünkü. Broken Shore'da biraz reputation kasmanız gerekiyor. E zaten herkesin level'ı artık bayağı bir buranın yükseğinde. Buranın mobları 30 level mı ne? Siz en kötü 70'sinizdir hani son expansion yoksa bile. Tekleyip geçiyorsunuz. En kötü eski raid'i de sololarsınız. Oradan da reput gelir. Bazı görevler önceki videoda bahsettiğim gibi Argus'a da götürecek. Ne oluyoruz lan bura nere demeyin. Argus'un da questleri güzeldir. Tadını çıkarın derim. Unuttuğum başka bir şey var mı diye gene videoyu durduracağım. Çünkü bu çok kapsamlı bir olay. Unutmak istemiyorum bir şeyleri. Evet, şuradaki rehbere bir baktım. Wowhead zamanında hazırlamış. En son 2018'de güncellenmiş rehber. O yüzden buralara çok girişmek istemedim. Ama da takıldığınız bir yer olursa, gidip şu add-on da yardımcı olamıyorsa, çıkış yolu bulamıyorum help diyeceğiniz zaman bunun da linkini aşağıda bırakacağım. Buradan bakabilirsiniz. Class Hall görevlerini anlatıyor burada. Aynı dediğim gibi Argus'taki görevler falan filan burada hep gösteriyor. Buradan bakabilirsiniz. Resource'lar gene nereden geliyor gene anlatmış. O dediğim level atlama sistemine gene burada değinmiş. Neler veriliyor ediliyor ama dediğim gibi onlar artık şu aşamada çok bir önemi yok. Şampiyonlar falan. Hoşunuza giderse uğraşın hani gidin. Lan bırak hiç uğraşma da diyecek değilim ama dediğim gibi çok büyük bir önemi olduğunu sanmıyorum artık. Ben de kasarken göreceğim. Olan bir şey olursa açıklama kısmına ya da videonun altındaki yoruma bir edit geçerim. Gördüğünüz gibi burada zamanında milyon tane şey konuşmuşlar. Şu an bence bunların hepsi zattiri zot geçilebilecek şeyler haline geldi diye düşünüyorum. Hepsine baktım bunların ama Olmaktan başka bir işime yaramadı. Peki bundan sonraki videoda ne anlatacağım efendim? Bundan sonraki videoda artifact silahları neler var onlara bir kısaca değineceğim. Aynı zamanda mountlar. Class mountları nasıl alınıyor, neler var, şekilleri neler, mesela DK'nınkinin şeyini verdik burada. Diyeceğim bunu biz de bakabiliriz. Bu anlattıklarımın hepsine siz de bakabilirsiniz ama gene de video formatında daha hoş oluyor herhalde ki izliyorsunuz. Onun için de ayrıyetten teşekkür ediyorum efendim. Armor setlerinin zaten nasıl alındığını gösterdim. O videoda olmadı, onların şekillerini de gösteririm. Ondan sonra da final videosu olacak diye düşünüyorum. O da Mage Tower'ı anlatacak. Zamanında özel görüntüler açıyordu. Şu anda çoğu kaldırıldı onların. Ancak hala iyi de olsa kötü de olsa ödülleri var oranın. Ve artık 7/24 açık. Haftanın belli birkaç günü değil, 7/24 girip yapabiliyorsunuz oraları. Onlara da değineceğim. Böyle 3-4 videoluk bir seri olacak gibi. Bunların arasında farklı videolar da gelebilir, bilmiyorum. Arada çıkacak kontente bağlı. Şamana bir nerf buff gelmeyi bırakırlarsa, bir klası salarlarsa arada bir şaman rehberi gelebilir. Ne zaman ha oturayım çekeyim desem orasına nerf geliyor, burasına buff geliyor, talentlar değişiyor. <sighs> Blizzard bir sakin ol, sal şamanları. Sal kardeşim bizi. Evet efendim, gene 17 dakika olmuş. Kısa kesemiyoruz. Dediğim gibi video ve konu büyük. Yani neredeyse toplam <laughs> 80-100 dakikalık bir video şeyi olacak. Diğer videolarla topladığımızda. Öyle ama yapacak bir şey yok. Ay ay. Efendim o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydin, hoşça kalın.